Sevgili seyirciler, Opel Frontera lansmanındayız ve yanımızda çok önemli bir isim var. Opel'in CEO'su Florian Huettl tam 5. kez Türkiye'ye geliyor ve bizlerle beraber oluyor. Hatırlayacaksınız, geçen sene de buradaydı. Ondan önce de yine Türkiye'yi ziyaret etmişti. Türkiye'nin önemini vurguluyor her seferinde. Bu soruları kendisine soracağız. Türkiye neden önemli? Türkiye Opel pazarında 3. sırada biliyorsunuz. O yüzden bütün bu detayları kendisinden öğreneceğiz. Florian, welcome to Istanbul again.
Florian, İstanbul'a tekrar hoş geldin.
Thank you very much. I'm very happy to be here, and thank you for having me again.
Çok teşekkür ederim. Burada olmaktan çok mutluyum ve beni yeniden ağırladığınız için teşekkür ederim.
It's a pleasure to see you here. Before that, in an international launch, you were here again, and now you are here again.
Seni burada görmek çok güzel. Bundan önce de bir uluslararası lansman için buradaydın ve şimdi yeniden geldin.
This is your fifth visit. So what's the importance of Turkey, and how do you describe the Turkish position in all global Opel market?
Bu 5. ziyaretin. Peki Türkiye'nin önemi nedir ve Türkiye'nin Opel dünyasındaki konumunu nasıl değerlendiriyorsun? Şu anda globalde 3.
Third position, and will it continue being third this year also?
sırada bulunuyor ve bu pozisyonu bu yılda koruyabilecek mi?
No, right from the beginning of my responsibilities in Opel, and you said it, I've been here 5 times already.
Opel'deki görevlerime başladığım andan itibaren ve sizin de söylediğiniz gibi buraya 5 kez geldim. Türkiye her zaman çok önemli bir pazar oldu ve hem kendi stratejime hem de niyetlerime çok yakın bir yer tuttu.
Turkey has always been a very important market, very close to my own strategy and to my own intentions. But over the last years, we have consistently developed, invested, grown in Turkey, and today we're in a very good position.
Son yıllarda Türkiye'de istikrarlı bir şekilde geliştik, yatırım yaptık ve büyüdük. Bugünse çok iyi bir konumdayız.
Turkey is, as you rightly say, market number 3 in the global Opel world, and we're very proud of this because we consider Turkey as one of our bases, as one of our home markets.
Türkiye, sizin de doğru şekilde belirttiğiniz gibi Opel'in küresel dünyasında 3. büyük pazar konumunda ve bununla gurur duyuyoruz. Çünkü Türkiye'yi ana üslerimizden, evimiz gibi gördüğümüz pazarlardan biri olarak kabul ediyoruz.
And being successful here and making cars which are good for Turkey is very important for us at Opel.
Burada başarılı olmak ve Türkiye'ye uygun otomobiller üretmek bizim için çok önemli.
And let's talk about the new hero. How do you see the position of Frontera?
Yeni kahramandan bahsedelim.
How will it be in Turkey?
Frontera'nın pozisyonunu nasıl görüyorsun ve Türkiye'de sence başarılı olacak mı?
If there's a huge demand, will you be able to successfully offer the demand to Turkey?
Eğer çok talep olursa bu talebi karşılayabilecek misiniz?
The new Frontera is a very important product for Opel, and it is a very important product also for our own ambitions in the Turkish market.
Yeni Frontera, Opel için çok önemli bir ürün ve aynı zamanda Türkiye pazarındaki kendi hedeflerimiz açısından da büyük önem taşıyor. B SUV segmentinde yer alıyor.
The new Frontera sits right in the B-SUV segment, which means that it offers, or it responds to an ever-growing demand in Turkey and everywhere in the world.
Bu da Türkiye'de ve dünya genelinde giderek artan bir talebe yanıt verdiği anlamına geliyor. Giriş seviyesinden itibaren sunduğu cazip fiyatlarla, işlevselliğiyle, kullanım değeriyle ve her zaman olduğu gibi Opel'de alışık olduğumuz geniş motor seçenekleriyle rakipsiz bir fiyat performans oranı sunuyor.
It offers unrivaled value for money with great entry prices, with great functionalities, with lots of usage value, and as always in Opel, with a Türkiye'de hem hibrit hem de elektrikli motor seçenekleri lansman anından itibaren sunuluyor.
Wide choice of powertrains, which allow us to work in hybrid engines or in electric engine. Both is offered right from the start in Turkey.
Bu nedenle yüksek talep bekliyoruz.
So yes, we expect very high demand.
Bunun çok iyi bir paket olduğunu ve Türk müşteriler üzerinde çok olumlu bir izlenim bırakacağını düşünüyoruz.
We think it's a very, very good package, and it will make a very good impression, I hope, on Turkish customers.
Evet, yüksek talebe hazırlanıyoruz ve bu talebe yanıt verebilmek için üretim tarafıyla birlikte çalışıyoruz.
And yes, we are preparing for high demand, and we are working with the industrial side to be ready to answer to that demand.
Piyasaya çıkışımızdan bu yana sipariş alımı oldukça güçlü seyrediyor ve şu anda bu talebi karşılamak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
The order intake is very strong since we launched the market, and now we are working to fulfill that demand.
And how do you see the competition in whole around the world? Because Chinese brands are getting more and more to different countries.
Dünyadaki rekabeti nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü Çinli markalar değişik ülkelere girmeye başladılar.
Also, there's a huge demand for the Chinese brands in Turkey.
Çinli markalara Türkiye'de de büyük bir talep var.
So with this competition, how will you position Opel and how will you react for this challenge?
Bu rekabette Opel'i nasıl konumlandıracaksınız? Bu rekabete nasıl karşılık vereceksiniz?
The automotive industry has always been full of challenges and new competitors.
Otomotiv sektörü her zaman zorluklarla ve yeni rakiplerle dolu olmuştur.
And what we believe will be very attractive to our customers in Turkey and elsewhere is, as always, a brand they can trust in because it delivers products that respond to certain criteria.
Ancak Türkiye'de ve diğer pazarlarda müşterilerimiz için cazip olan şeyin her zaman olduğu gibi belirli kriterlere yanıt veren ürünler sunan ve güven duyabilecekleri bir marka olduğuna inanıyoruz.
That's the case in Opel. We have a very clear, very sharp positioning, and we have been very, very consistent in our recent product developments.
Opel'de durum tam olarak böyle. Çok net, çok keskin bir konumlandırmamız var ve son dönemdeki ürün geliştirmelerimizde oldukça tutarlıyız.
And we have great value for the Turkish customers with what I said, no?
Türk müşterileri için büyük bir iç hacim, yüksek kullanım değeri, Alman mühendisliğini tam bir paket içinde ve cazip bir fiyatla sunuyoruz.
Huge interior space, lots of usage value, German engineering in a full package with an attractive price for the customer.
Üçüncü olarak ve bu da son derece önemli, bayi ağı fark yaratacak.
And then number three, which is also very important, the dealer network will make a big, big difference.
Türkiye'de çok güçlü bir bayi ağına sahibiz.
And we have a very strong dealer network in Turkey, which again, we have developed in the last couple of years up to the latest standards, capable as one of the first dealer networks to be ready to work with customers that expect electric vehicles.
Bu ağı son birkaç yılda en son standartlara göre geliştirdik ve elektrikli araçlar bekleyen müşterilere hizmet verebilecek ilk bayi ağlarından biri konumuna getirdik. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde müşterilerimiz için son derece rekabetçi bir paket ve harika bir teklif sunuyoruz.
So all in all, this is a very competitive package for our customer and a great offer.
Rekabetin yoğun olduğu bir segmentte bile kendimize yer bulacağımızdan ve Frontera modelimizin Opel markasının büyümesine önemli katkılar sağlayacağından eminim.
And I'm really sure that even there's a lot of competition, we will find our space in this segment, and Frontera will contribute to the ongoing growth of the Opel brand.
In the recent years, your real success
Son yıllarda gerçekten başarılı işler yaptın ve kontratın 3 yıl daha uzatıldı.
and your contract has been extended 3 more years. So what will be your future projects, future strategies?
Bundan sonrası için projeksiyonun, gelecek stratejilerin ne olacak?
Yes, so we have certainly achieved a lot in the last couple of years.
Son birkaç yılda gerçekten çok şey başardık.
We have grown, we have widened our international stance, we have brought a great product lineup to the market, and we have been at the forefront of electrification.
Büyüdük, uluslararası duruşumuzu genişlettik, pazara harika bir ürün gamı sunduk ve elektrifikasyonun ön saflarında yer aldık.
And yes, you mentioned it just recently, my contract is extended for another 3 years.
Evet, senin de kısa süre önce belirttiğin gibi sözleşmem 3 yıl daha uzatıldı. Bu da Opel ekibi olarak hep birlikte ortaya koyduğumuz çalışmalara duyulan güvenin iyi bir göstergesi.
So that's a good sign of confidence in the work that all of the team in Opel have done. And what we intend to do is continue on the path that we have developed in the last couple of years, which means growing, developing international business, giving very clear and sharp product definition to Opel, going through the transition to the electrification confidence, the optimism that we always had in Opel, and again, more and more relevant to customers, also in Europe and in markets that we successfully developing our way.
Amacımız son birkaç yılda geliştirdiğimiz yolda ilerlemeye devam etmek. Bu da büyümek, uluslararası işlerimizi geliştirmek, Opel'e çok net ve keskin bir ürün tanımı kazandırmak, elektrik çağının dönüşümüne güvenle ve Opel'in her zaman taşıdığı iyimserlikle ilerlemek anlamına geliyor. Ayrıca yalnızca Avrupa'da değil, halihazırda başarılı olduğumuz pazarlarda da müşteriler için daha anlamlı ve ilgili hale gelmek istiyoruz. Geliştirmemiz gereken pek çok alan var ama temel olarak bakıldığında Opel bugün iyi bir yolda ve ben bu yolu geliştirmeye devam etmeyi planlıyorum.
There's many, many things to do, but fundamentally, I think Opel today is on a good path, and I intend to
For the Next 3 years, you started with a marriage with Tofaş here in Turkey.
Bundan sonrası için Türkiye'de Tofaş'la bir evlilik yaptınız.
So how do you evaluate this combination?
Bu birlikteliği nasıl değerlendiriyorsun?
How will it be for Turkey, the values and everything? How will you see it?
Yeah, I'm very happy about this next step that we have all worked on for a long working Tofaş all of the Stellantis brands is a very logical next step for us.
Bir sonraki adım üzerinde uzun süredir birlikte çalışıyor olmaktan dolayı mutluyuz. Tofaş'ta tüm Stellantis markalarıyla birlikte çalışmak için çok mantıklı bir sonraki adım.
And for Opel, it will be a fantastic opportunity because now we will get access in Tofaş to all of the know-how on the Turkish market, to the infrastructure that Tofaş is a long-standing, powerful
Opel açısından da bu harika bir fırsat olacak. Çünkü artık Tofaş bünyesinde Türk pazarına dair tüm bilgi birikimine, Tofaş'ın Türkiye pazarında köklü ve güçlü bir şirket olarak sunduğu tüm altyapıya, üretim olanaklarına ve yürütülen operasyonlara erişimimiz olacak.
opportunities, all of the operations that are being done.
Bu işbirliğimizin bir sonraki adımının Opel, Tofaş ve Türkiye'deki tüm Stellantis markaları için büyük fırsatlar sunacağı konusunda oldukça iyimserim.
So I'm very optimistic about the opportunities that we next step of our partnership for Opel, for Tofaş, and for all of Stellantis in Turkey.
And finally, for this year, how
Son olarak bu sene için Opel Türkiye'yi nasıl öngörüyorsun? 2025'te büyümeye mi devam edecek yoksa pozisyonunu mu koruyacak? Çünkü hem Stellantis grubunda hem de Tofaş'a karşı büyük bir rekabet olacak.
there will be a huge competition with the Stellantis group, including Tofaş.
So I clearly expect us to continue to grow this year.
Bu yıl büyümeye devam edeceğimizi açıkça bekliyorum.
And the beginning of the year is already very promising, even before we bring the new Frontera to the market, right?
Yılın başlangıcı da oldukça umut verici geçti. Üstelik henüz yeni Pondera'yı piyasaya sunmadan, değil mi?
So we are at 5.6 global share, which is up over last year.
Şu anda küresel pazar payımız %5,6 ve bu oran geçen yılın üzerinde.
The commercial vehicle business has been very successful since we started to invest heavily in our facilities, in our product lineup.
Ticari araç işimiz ise tesislerimize ve ürün gamımıza ciddi yatırımlar yapmaya başladığımızdan beri çok başarılı gidiyor. Şu anda ticari araç pazarlarında %10'un üzerinde bir paya sahibiz.
We are already today above 10% share in the commercial vehicle markets.
Yeni Movano modelimiz büyük bir başarı getirdi.
The new Movano that we brought brings a lot of success. So, there's a lot of good things happening, and I'm convinced that with the next step of our partnership between Stellantis and Tofaş, we'll be able to take the next stage also for the Opel brand.
Yani birçok olumlu gelişme yaşanıyor. Stellantis ve Tofaş arasındaki ortaklığın bir sonraki adımıyla birlikte Opel markası için de bir üst seviyeye çıkabileceğimizden eminim.
I'm looking forward to that.
And the local production.
Yerli üretim sanırım sizi daha ileri taşıyacak.
Yes, that is obviously part of the global ecosystem that we are jointly building here in Turkey, and that will help us also, to become, as always, more relevant, closer to the customer, and directly in touch with all of the needs.
Evet, bu açıkça Türkiye'de birlikte inşa ettiğimiz küresel ekosistemin bir parçası ve bu da bizim her zamanki gibi müşteriye daha yakın, daha ilgili ve ihtiyaçlarla doğrudan temas halinde olmamıza yardımcı olacak.
So yes, it should be a good year.
Florian, thanks for the nice chat.
Florian, bu güzel söyleşi için
Thank you very much. I really appreciate it.
Everything will come like you wish, and we'll see Frontera in Turkish market, but I guess it will be very successful.
teşekkürler. Umarım her şey dilediğin gibi olur. Frontera'nın Türkiye pazarında ne yapacağını göreceğiz ama sanırım çok başarılı olacak.
Thank you.
I am pretty convinced we'll have a good time with that car. Yeah.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Sevgili seyirciler, Frontera artık Türkiye pazarında. Aracı yakından incelemenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü C segmentine göz kırpan boyutlarıyla böyle 2 santim daha kısa C segmentten ama oldukça geniş iç hacmi sunan, ailelerin tercih edebileceği, günlük hayatta rahatlıkla kullanabileceğiniz, beklentilerinizi karşılayacak bir SUV olarak karşımıza çıkıyor. Biz daha önce kullanmıştık, size anlatmıştık. O yüzden burada çok fazla detayına girmiyorum. Önemli olan Opel'in vizyonuydu, yapmak istedikleriydi. Onları da Florian'ın ağzından dinledik ve sizlere aktardık.